Ümit Erdim, Survivor iki bin yirmi üç kadrosuna dahil olan yarışmacı oldu. Acun Ilıcalı'nın yaptığı duyuruyla ünlü şarkıcının Survivor'da yer alacağı açıklandı. Peki Ümit Erdim kimdir? Nereli? Kaç yaşında? İşte merak edilenler. Ümit Erdim, on beş Haziran bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Kocaeli'de dünyaya geldi. İlkokul ve ortaokuldan sonra İzmit Atılım Anadolu Lisesi'ni bitirdi. bin dokuz yüz doksan sekiz ila iki bin üç yılları arasında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarında genç birimde oynadı. Burada tanıştığı Caner Özyurtlu ile beraber İstanbul'a geldi. Özyurtlu ile beraber Moda'da bir ajansa kaydoldular. Kariyerini bundan sonra tiyatro yerine televizyonla devam ettirdi. Böyle mi Olacaktı adlı dizide konuk oyuncu olarak başladığı sanat yaşamı Hayat Bilgisi, Gönül ve Selena adlı dizilerle devam etti. Birçok dizide rol aldı. Katıldığı Can Dostum adlı köpek eğitim yarışmasında birinci olmuştur. Mike adında bir köpeği vardır. İstanbul'da bir lokanta işletmektedir. Ocak iki bin on beşte üçüncü sezonu başlayan Benzemez Kimse Sana programında jüri üyeliği yaptı. iki bin on yedide Seda Erdim ile evlendi. iki bin on dokuzdan itibaren pilotluk eğitimi almaya başladı.